Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi Sevgi'yi almaya doğru yola koyuldum. Beşiktaş'a geçeceğiz bugün. Detaylar videoda, görüşmek üzere.
I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow. Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar-coated like a churl. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe 'em, done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. Been around and now they say I'm on. I can finally say I'm up now, I'm up now. 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, up now. And I ain't never gonna touch down, touch down. I ain't never gonna touch down.
Geldim.
Evet, Sevgi'yi aldım. Şimdi Beşiktaş'a doğru yola koyulduk.
Ve aşırı açız yani.
Ve ben bayağı açım.
Ben ölüyorum.
<laughs> İzlemede kalın.
Burayı yiyorum.
Ve artık maske takmıyor.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Aldık hamburgerlerimizi.
Yey.
O kadar arabada park yeri bulana kadar, şimdi Beşiktaş biraz park yeri konusunda bayağı sıkıntı olan bir yer. Arabada park yeri bulana kadar canımız çıktı.
Ve o kadar açız ki hala yiyemiyorum.
Ve <laughs> bayağı da koktu. Sevgi dayanamıyor. Hani patatesleri tabii az çok saldırdı patatesleri birazcık.
Ben birkaç tane yedim tabii.
Ama şu anlık işte gidiyoruz. Şimdi oturmak için yer arıyoruz. Oturduktan sonra devam edelim.
I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money.
Evet arkadaşlar, geldik, oturduk.
Ben ısırıyorum.
Tamam, <laughs> direkt başlıyor zaten. Güzel mi? Cidden buranın hamburgeri efsane güzel. O zaman biz yemeğe gidelim. Ondan sonra konuşuruz.
I just realized I've built walls a mile high.
Evet, şimdi başlıyorum ben. Sevgi deminden beri gömüyor. Ben kamerayı ayarlıyorum 30 saat.
Seninki ne?
Şu anda menüyü göreceksiniz şurada bir yerde. Benim bu yediğim Louis. Louis diye geçiyor.
Bu da Monsters galiba. <laughs> Yarısı yenmiş.
Bunun arasında pastırma var. Bunun arasında bu Louis, bu biberin simgesi tarzı bir şey yani.
Öyle bir şey değil aslında. Gittiğimizde sorduk ama öyle bir şey yok dedi.
Her bibere gittiğimde Louis diyorum. Hani Louis benim favorim. Şurada bir küçük bir sosu var.
Aşkım.
Şurada sos, bu sos bayağı güzel duruyor. Ketçap böyle açılır. Böylece mayonez dibe gidiyor. Aşkım açmıyor. Bu hayatta
Onu değil, diğerini. Hatta yap.
hangisi bilmiyorum, kaybettim. 4 tane var burada.
Bu hayatta diyorum, sen ne diyorsun?
Ha, bu hayatta.
Aç.
<laughs> Ha. Bu hayatta birisi bir şey için bir şey istemiyor.
Hı? Ya ben de ısıracağım. Yarısını yedi resmen.
Bir tane daha ısırabilir miyim? Şu küçük yeri ısırabilir miyim? Lütfen, lütfen, lütfen.
Sen beni biraz daha ısrar ısırırım. Tamam, şansını kaybedersin, tamam.
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hamburgeri yemedik, gömdük.
Gömdük.
Hani böyle bir iş yok.
Cidden <laughs> çok açtık. Neyse.
Hele Sevgi zaten iki ısırıkta bitirdi hamburgeri.
Evet.
Benim bir kere ve özellikle hatta Sevgi'yi buraya ilk getirdiğim zaman bizim favori ve en iyi hamburgerci seçtiğimiz yer Biber Burger, Beşiktaş'taki burası.
Benim de artık. Ama Beşiktaş'taki, Kadıköy'deki değil.
Ama Beşiktaş'taki Kadıköy'de de şubesi var ama şubesi bu kadar iyi yapmıyor. Son zamanlarda yine iyiydi de şubesi.
Bu kadar iyi değil.
Bu kadar iyi değil. Hani Beşiktaş'takine kesinlikle gelmeniz gerekiyor burada.
Beşiktaş'a gidin.
Çünkü Beşiktaş'taki çok farklı yapıyor. İkinci, bu adamların hamburgerindeki et cidden o kadar ayrı bir lezzeti var ki çok lezzetli bir hamburger eti var.
Hamburger eti.
Hamburger ve ekmekleri yumuşacık. Hani cidden çok, ama çok beğeniyorum. Yani buraya kesinlikle gelmeniz ve tatmanız gerekiyor.
Ya ben de.
Yani cidden bayağı başarılı bir hamburgerci burası.
Ama Grunge de güzel. Oraya da gideceğiz.
Ona da bakacağız. Grunge diye bir yer var. Ona da bir ara bakacağız. Benim bibere cidden vereceğim, ben 10 puanı her şeye vermem ama bibere benim vereceğim puan şu anda 10.
Ben 9,5.
Niye 9,5?
Çünkü bilmiyorum, bir tık iyisi değil mi? Bir gün daha iyisine karşılaşırız diye 9,5.
Ben 10 veriyorum. Benim kafamdaki birdir. Değişmez.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen önerilerinizi aşağı yazın. Biz de gidelim.
Ve bak, emek var. Ben. Emek var. Ben.
Emek var.
<laughs> Yiyoruz bak, yemek de bir emek. <laughs> Yemek emek.
<laughs> Aslında cümle kur onunla.
Oha. Yemek, emek, beğenmek. Ha, yemek, emek, beğenmek gerek. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarla beraber karşınızda olma dileğiyle. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone de olup bize destek olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarla artık yeni mekanlarla, yeni restoranlarla, yeni yiyeceklerle sizlerle beraber. Sen de öttür. Evet.
<laughs>
Şimdiki.
Evet.
Dur bekle. Buraları keseceğiz, rahat ol.
Aynen keserim.
Yine yazıyorum ölüme inat. Yeni videolarla beraber sizler... Of.
Koray abiniz slogan buldu şimdi bize.
Abiniz. <laughs> Tamam, şimdi buraları ben koyacağım bu arada. Şey, kesit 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 koyacağım.
Arkadaşlar konuşamıyoruz. Az önce arkadaşlar da böyle dedim.
Ne düştü aşağı?